Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular sizinle tam sayılarda toplamayı sayma pullarıyla nasıl yaparız gösterdik. Minik hatırlatmalarda da bulunduk. Şimdi tam sayıları toplama işlemini sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Bunu işleyeceğiz. Ama unutma lütfen, belgesel seyreder gibi seyretmiyoruz. Elimize kağıdımızı kalemimizi alıyoruz ve soruları benimle birlikte, hatta ben çözmeden önce çözmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım, hazırsan vakit kaybetmeyelim ve Bismillah diyerek başlayalım. İlk önce şurayı dikkatli bir şekilde okuyalım kuzular. Tam sayılarda sayı doğrusunda toplama işlemi yaparken eğer toplanan sayı pozitif ise sağa doğru, eğer toplanan sayı negatif ise de sola doğru hareket edilir diyor. Ne demek istemiş beraber inceleyelim. Şimdi artı 4 dediğine göre 4 pozitif bir sayı olduğu için ne yapacağım ben? Sağa doğru gideceğim. Unutmayın, her zaman sıfırdan başlıyorum. Kuzular sıfırdan 1, 2, 3, 4 birim sağa gitmek ne demek? Artı 4'e gitmek demek. Sonra ne gidiyormuşum ben? 2 birim artı dediği için sağ. Ama nereden? Sıfırdan böyle lütfen gelmeyin. Öyle bir şey yapmıyorum. Kaldığım yerden. Ben şu an neredeyim? 4'teyim. 4'ten 2 birim de sağa geldiğim zaman 1, 2 birim geldiğim zaman ne oluyor kuzular? Cevabım artı 6 oluyor. Ama bir daha hatırlatalım. Şöyle yapacağız. 4 TL benim param, cebimdeki param. Üzerine 2 TL daha para eklersem ne olur? Artı 6 olur. Şimdi bu örneklere bakalım. Eksi 1 ile eksi 3'ü toplamamı istiyor. Ne demişti bana? Negatifse eğer sola doğru git. Yani küçülecek. Sıfırdan başlıyorum. Eksi 1 dediği için 1 birim sola doğru gidiyorum. Daha sonra ne yapmamı istiyor? 3 birim yine eksi dediği için sola gideceğim. Ama nereden gidiyorum kızlar? Tutup da sıfırdan böyle gitmiyorum. Öyle bir şey yapmıyorsunuz. Kaldığımız yer neresi? Eksi 1. Eksi 1'den 3 birim sola gideceğim. 1, 2, 3 birim. Yani nereye gelecekmişim? Eksi 4'e. Yani cevabım eksi 4'müş. Hatta kitaplarda bunu şöyle görebilirsiniz. Böyle size cevabı da gösterir. Ya da şöyle yaparsınız. Eksi 1 benim borcum. Yani 1 TL borcum varmış. 3 TL daha borç oldu. Toplamda 4 TL borcum var. Yani eksi 4 diyebilirsiniz. Şimdi şuna bakalım. Artı 6 dediğine göre ne yapacağım? Sıfırdan 6 birim sağa gidiyorum. Neden kızlar? Sağ bu taraf. Sol da bu taraf. Artı dediği için ne yapıyorum? 6 birim sağa gidiyorum. Şimdi ne yapacakmışım? Eksi dediği için 4 birim sola gideceğim. Ama nereden gidiyorum? Lütfen şöyle yapmayın kuzular. Öyle bir şey yapmıyorum. Kaldığım yerden hareket edeceğim. Yani 6'dan 4 birim sola gideceğim. 1, 2, 3, 4 birim geldiğim zaman ne oluyor kuzular?
2'ye gelmiş oluyorum. Eğer bana bunun cevabını sorarsa da şöyle gösteriyoruz bunu. Yani artı 6 eksi 4 dediğinde cevabımız ne oluyormuş kuzular? Artı 2. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Benim cebimde 6 TL param var. Ve benim de bir yere 4 TL borcum var. Ne yaparım ben? 6 TL paramın 4 TL borcumu kapatırım. Geriye 2 TL kendime ait param kalmış olur. O yüzden artı 2 olmuş olur. Sayı doğrusunda nasıl gösteriyormuşuz? 0'dan artı 6'ya gittim. 6 birim sağa. Sonra da 4 birim sola geldim. Cevabım artı 2 olmuş. Şimdi kuzular, sizden videoyu durdurmanızı ve bu soruları kendiniz çözmeye çalışmanızı istiyorum. Hüptiriklik yapmak yok, soruları atlamak yok. Hepsini teker teker inşallah çözeceğiz. Aşağıda verilen sayı doğrularında tanımlanan işlemleri yazıverelim tatlım demiş. Ne yapacağım? Sıfırdan başlıyorum. Sağa doğru kaç birim gitmiş? 4 birim gittiği için artı 4 diyorum. Artı. Bakın buradan sola doğru gitmiş. Kaç birim gitmiş? Sola doğru 4'ten eksi 3'e gitmiş. 4 birim buradan, 3 birim buradan, toplam 7 birim sola gittiği için eksi 7 diyorum. En son geldiği yer eksi 3 olduğu için cevabım eksi 3. Buna bakalım. Sıfırdan sola doğru gitmiş 3 birim, yani eksi 3'e gitmiş zaten. Artı, daha sonra sağa doğru gittiği için ne diyeceğim? Artı diyeceğim. Eksi 3'ten 6'ya gitmiş. 3 birim buradan, 6 birim buradan, toplamda 9 birim gitmiş. En son geldiği yer artı 6 olduğu için de cevabımız artı 6. Bunları şöyle de düşünebiliyorduk. Söylemiştik. Benim 4 TL param var cebimde. 7 TL borcum var. Ne yaparım? 7 TL borcumun 4 TL'sini öderim. Geriye hala 3 TL borcum kalmış olur. Buna bakalım. Benim 3 TL borcum var. 9 TL cebimde para var. Cebimdeki parayla 3 TL'lik borcu ödediğim zaman geriye 6 TL param kalmış olur. Şimdi bunlara bakalım ama hala hüptiriklik yapıp videoyu durdurmadıysan lütfen videoyu durdur. Sıfırdan sağa doğru 5 birim geldiğine göre artı 5 diyeceğiz. Artı yine 5'ten sağa doğru gelmiş. Kaç birim gelmiş kuzular? 8'e kadar gittiği için 3 birim. 3 birim de sağa bir daha gelmiş. Toplamda ne olmuş? Artı 8 olmuş. Buna bakalım. Sıfırdan ilk önce eksi 4'e gelmiş. Artı daha sonra eksi 4'ten ne yapmış? Sağa doğru geldiğine göre pozitif olacak. Eksi 4'ten 0'a tekrar geldiğine göre nedir? Artı 4 gelmiş. Son geldiği yer 0 olduğu için 0. Aşağıya bakalım. 0'dan ilk önce nereye gitmiş? Eksi 7'ye gitmiş. Artı. Eksi 7'den daha sonra sağa doğru gittiği için pozitif bir sayı olacak. Kuzular eksi 7'den nereye gitmiş? 7'ye gitmiş. Kaç birim gidiyor? 7 birim buradan. 7 birim de buradan, toplam 14 birim sağa gitmiş. En son geldiği yer burası olduğu için cevabımız artı 7. Bunu şöyle de düşünebiliriz kısaca.
Benim 5 TL param var. Cebimde 3 TL daha param oldu. Toplamda 8 TL param var. Eksi 4 TL borcum var. Cebimde 4 TL param var. Ne olur? Borcumu öderim ve hiç param kalmaz. 0 TL. 7 TL borcum var. Cebimde 14 TL param var. Paramla 7 TL borcu ödeyince ne olur? 7 TL param kalmış olur. Peki bunun bir pratik yolu var mı? Tabii ki var. Kuzular. Eğer aynı işaretliyse bunlar, ikisi de artıysa bunlar benim param olduğu için ne yaparım? Ben ikisini toplarım. Yani 3 ile 7'yi 4'ü toplarım. 7 TL olmuş olur. Eğer şuna bakalım. Eğer ikisi de negatifse ikisi de benim borcumdur. 8 TL borcum vardı. 2 TL daha borcum oldu. Toplamda 10 TL borcum olmuş oldu. Peki biri artı biri eksi ise ne olur? O zaman şöyle yapıyoruz. Büyük olan sayıdan ama işaretlere bakmaksızın yani 10'dan 4'ü çıkarıyorum. 6. Onun işareti pozitif olduğu için artıyı koyuyorum. Bunu şöyle de düşünebilirim. Benim 10 TL param var. 4 TL borcum var. Ne yaparız? 10 TL paramdan 4 TL borcumu ödeyince geriye 6 TL param kalmış olur. Buna bakalım. 1'i artı 1 eksi olunca ne yapıyorduk? 4'ten 3'ü çıkardım. 1. 4'ün işareti büyük olduğu için artıyı koydum. 3 TL borcum, 4 TL param var. 3 TL borcu kapatınca artı 1 kaldı. Şuna bakalım. 1 artı 1 eksi olduğu için ne yapıyorduk? 5'ten 5'i çıkardık. 0. 0 zaten nötrdür. İşaret koymayız. Yine şöyle düşünebilirsin. Senin 5 TL cebinde paran var ama 5 TL'de borcun var. Paranla borcunu kapatınca elinde hiçbir şey kalmadı. 0 TL. 24 TL, 42 TL. Bakın ikisi de artı olduğu için ne yapıyoruz? Bunları topluyorum ve pozitif ortak olan işareti koyuyorum. Bunu şöyle düşünebilirim. Benim cebimde 24 TL var. Bir 42 TL daha gelirse 66 TL'm olur. Buna bakalım. 1'i artı 1 eksi ise ne yapıyorduk? 70'ten 63'ü çıkardım. 7. Büyük olan yani 70'in işareti negatif olduğu için bunu koyuyoruz. Şöyle de düşünebilirim. Cebimde 63 TL param var ama 70 TL borcum var. 63 TL'siyle ödediğim zaman geriye hala 7 TL borcum kalmış olur. 1 eksi 1 artıysa ne yapıyorduk kuzular? Birbirlerinden çıkarıyorduk. 61'den 49'u çıkarırsak ne olur? 12 olur. Artı mı eksi mi? 61'in işareti artı olduğu için artı. Şöyle de düşünebilirim. Borcum 49 TL'ymiş. Cebimdeki para 61 TL'ymiş. 61'den 49'unu ödedim. Geriye hala cebimde ne kadar var? 12 TL var. Şimdi buna geldiğimizde genelde öğrenciler şaşırıyor ama şaşırmana gerek yok. Bunun başına sadece artıyı koymamış. Zaten ben bunun artı olduğunu biliyorum. Ne yapacağız? 1 artı 1 eksi olduğu için 16'dan 5'i çıkaracağız. 11. 16'nın işareti artı olduğu için artıyı koyuyorum. Aşağı bakalım. İkisi de eksi. Yani 9 TL borcun üzerine gitmişiz. Bir 25 TL daha borç yapmışız. Ne olur? Toplamda 34 TL borcumuz olur. Şöyle de düşünebilirsin. İkisi de negatif olduğu için toplayıp ortak işaretleri olan eksiği yazıyorum.
Şimdi lütfen videoyu durdur ve kendin bunları çözmeye çalış. Yukarıda verilen kartlardan hangi numaralı kartın üzerinde yazan işlemin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi ikisi de negatif olduğu için ne yapıyorduk kuzular? Topluyorduk. 6, 4 daha 10. İkisinin ortak işareti olan eksiği koyuyoruz. Ya da şöyle düşünüyorduk. 6 TL borcun üzerine 4 TL borç eklenirse toplamda ne olur? 10 TL borç olur. Buna bakalım. 1 eksi 1 artı olduğunda ne yapıyorduk? 11'den 1'i çıkardım. 10. Büyük olanın yani 11'in işareti eksi olduğu için eksiği koyuyoruz. Burada bazı öğrenciler şunu diyor. İyi de hocam eksi 11 daha küçük. Tamam ama biz işaretlerine bakmadan hangisi büyükse onun işaretini koyuyoruz. Tamam mı kuzular? Ya da şöyle düşünebilirsiniz bunu. 11 TL borcum varmış. Cebimde 1 TL param var. 1 TL'sini ödedim. Hala benim 10 TL borcum varmış. Şimdi devam edelim. Bu neydi? Bu artı 12 demekti. İlla yazmasına gerek yoktu. İkisi zıt işaretli olduğu için 1 artı 1 eksi 12'den 2'yi çıkardım 10. 12'nin işareti artı olduğu için artıyı koydum. Şimdi buna bakalım. İkisi de aynı işarete sahip. Eksi 5 eksi 5 olduğu için ne yapıyoruz? Topluyoruz. Çünkü bu da borç, bu da borç. 5 TL borcum varmış. Gitmişim bir daha 5 TL borç yapmışım. Toplamda 10 TL borcum olmuş. Bana hangisi farklıdır diye soruyordu. Cevabımız 3 olacak. Umarım birçoğunuz bu doğru cevabı vermiştir. Şimdi buna bakalım. X eksi 4'e eşitmiş. Y de 5'e eşitmiş. Bana diyor ki x artı y kaçtır? Hemen yazalım. X gördüğüm yere eksi 4 yazacağım. Aradaki işaret toplama. Y gördüğüm yere 5 ya da ne yazabilirim kuzlar? Artı 5 yazabilirim. İkisi 1 eksi 1 artı olduğu için ne yapıyorduk? 5'ten 4'ü çıkarıyorum. 1. 5 büyük olan sayı 5'in başındaki artı olduğu için artı. Ya da şöyle düşünebilirdik. 4 TL borcum var. Cebimde 5 TL param var. 5 TL'den 4 TL borcu ödersem geriye 1 TL param kalmış olur. Ama lütfen videoyu durdur ve kendin çözmeye çalış. Tüm dikkatini topla, çok az kaldı. Tam sayılarda toplamayı bitiriyoruz. Sayı doğrusu üzerinde modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Unutma, ne yapıyorduk? Sıfırdan başlıyorduk. İlk önce sağa doğru 2 birim gittiği için artı 2 olacak. Artı sola doğru gittiği için bu sefer 2'den nereye gitmiş? Eksi 3'e gitmiş. Kaç birim gitmiş? 2 birim buradan, 3 birim buradan. Toplamda 5 birim sola gittiği için eksi 5 ile ifade edeceğim. Peki sonucumuz ne olmuş? En son geldiği yer zaten bakın alttan böyle gösteriyorlar. Eksi 3'müş. Kuzular şıklara baktığınızda artı 2 olan bu değil, bu değil. Bakıyorum burada var. Sadece başına artıyı koymamış. Koymak zorunda da değil. Artı 2 artı eksi 5 eşittir eksi 3 dediği için cevabımız Denizli.
Şimdi buna bakalım ama unutma unutma lütfen, videoyu durdur, kendin çöz. Yukarıda verilen işlem şemasına göre soru işareti yerine hangisi yazılmalıdır? Sizden ricam çıkartmalarda da sıkıntı olmaması için şöyle yazın. Ne yapacakmışım ben? Eksi 3 ile neyi toplayacakmışım? Artı 1'i toplayacakmışım. 1'e eksi 1 artı olduğu zaman ne yapıyorduk? 3'ten 1'i çıkardım. 2, 3 rakam olarak büyük olan başındaki işaret eksi olduğu için eksiyi koyuyorum buraya. Ya da diyorum ki benim 3 TL borcum var. 1 TL cebimde para varmış, ödedim. Geriye hala 2 TL borcum kaldı. Şimdi bunu yapalım beraber. Ne yapacakmışım? Eksi 2 ile artı 2'yi toplayacakmışım. Zıt işaretli olduğu zaman ne oluyordu kızlar? Toplama işleminde tabii ki bu. 2'den 2'yi çıkarıyoruz. 0. 0'ın zaten hiçbir işareti olmadığı için cevabımız 0'mış. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. 2 TL borcun var. Cebinde 2 TL paran var. Ödersin. Hiç paran kalmamış olur. 0. Şimdi buna bakalım. Mutlak değer içerisinde x'in 7'ye eşit olduğunu ve mutlak değer içinde y'nin de 9'a eşit olduğunu söylemiş. Buna göre diyor x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi kuzular ilk önce x ve y yerine hangi sayıları yazabileceğimize bakalım. Unutmayın ilk videoda tam sayıların birinci videosunda bizim mutlak değeri hatırlatmamızın sebebi buydu. Tam sayılarda mutlak değerle ilgili birçok soru gelebiliyor. Şimdi x yerine ne yazabilirim kuzular ben? Bu ya 7'dir ya da eksi 7'dir. Çünkü artı 7'nin de eksi 7'nin de mutlak değeri yani 0 olan uzaklığı 7 birimdir. Mutlak değer ne demekti? Bir sayının 0 olan uzaklığıydı ve asla negatif olamazdı. Y yerine ne yazabilirim ben? Ya artı 9 diyeceğim ya da eksi 9 diyebilirim. Çünkü ikisinin de mutlak değeri artı 9. Şimdi bakalım x artı y hangisi olamaz? Eğer x artı 7 ise kuzular, şöyle yapalım. Bir saniye farklı bir renk alalım. Eğer x artı 7 ise ve y artı 9 ise bunların toplamı ne olur? İkisi de pozitif olduğu için 9, 7 daha 16 pozitifi yazdık. Eğer x artı 7 ise ama y eksi 9 ise sırayla deneyeceğiz. Ne yapacağız? İkisi birbirinden zıt işaretli. 1 artı 1 eksi olduğu için toplama işleminde 9'dan 7'yi çıkarıyorum 2. 9'un işareti büyük olan sayının yani işareti eksi olduğu için eksiyi koyuyorum. Yani eksi 2 olabilir. Artı 16 da olabilir. Şimdi devam edelim. X yerine eksi 7 koyarsam y yerine artı 9 koyarsam ne olur? Ne yapıyoruz? 1 eksi 1 artı olduğu için 9'dan 7'yi çıkardım. 2. Büyük olan sayının yani 9 ve 7'de kim daha büyük? 9. İşareti artı olduğu için artıyı yapıştırıyorum. Yani artı 2 de olabilir. Yine de diğerini yapalım. Eğer x eksi 7 ise y de eksi 9 ise ne olur? İkisi de borç olduğu için 7 TL borcun var. Gittin bir de 9 TL borç yaptın. Ne yapıyorduk? İkisi de aynı işaretli olduğu için topluyorum. 9, 7 daha 16. Eksi işaretleri, ortak işaretlerini koyuyorum. Demek ki hangisi olamazmış bunların toplamı? Ciputi 7 olamaz.
Şimdi kuzu kulaklarını aç çünkü bu soru çok önemli. Hatta unutma, videoyu durdur ve kendin önce çözmeye çalış. Böylece ben çözdüğümde nereye takıldığını görür, bir daha aynı hataya düşmezsin. Yaren eksi 28'den büyük, 32'den küçük tam sayıların tümünü defterine yazıp toplamlarını buluyor. Biz Yaren gibi hepsini yazmayalım. Bir sayı doğrusunda gösterelim kuzular. Eksi 28'den büyük sayılar nelerdir? Eksi 27, eksi 26, eksi 25, eksi 24 diye bu şekilde gider değil mi? Sonra 32'den küçük tam sayılar diyor. 32'den küçük dediğine göre bunlar nelerdir? 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24 diye bu şekilde sonsuza kadar gider 32'den küçük sayılar. Şimdi bana diyor ki bu sayıların toplamlarını bul diyor. Sakın burada ben bunların hepsini yazıp toplayayım, bunların hepsini yazıp toplayayım, eksililer artılar, sakın öyle şeylere girmeyin. Kuzular bakın. Bu artı 27 idi, bu eksi 27 idi. Bunlar ne olur? Birbirini sıfırlar. Artı 26 eksi 26'yı sıfırlar. İşte artı 25 eksi 25'i sıfırlar. Bu şekilde artı 1 eksi 1'i sıfırlayana kadar bunlar birbirlerini sıfırlarlar. Geriye sadece kim kalır? 28, 29, 30 ve 31 kalır. Bana da bunların toplamlarını soruyor zaten. Topladığımız zaman ne olur kuzular? 118 olur. Yani cevabımız Ciputi. Bazı öğrenciler şunu sorabiliyor. Hocam buradaki 28 ile artı 28 ile buradaki eksi 28 neden gitmedi? Çünkü bana eksi 28'den büyük olan sayılar diyor. Burada eksi 28 buraya dahil değil. Eksi 27'den başlıyor Yaren'in toplayacağı sayılar. Tamam mı kuzular? Burada tam olarak idrak edemeyenler için şöyle bir örnek vereceğim. Ben size şöyle çizsem ve desem ki lütfen hadi bana buradaki sayıların toplamını söyle. Ne yaparım kuzular burada? Artı 3 eksi 3'ü götürür. Artı 2 eksi 2'yi götürür. Artı 1 eksi 1'i götürür. Sıfırın zaten toplamada etkisiz eleman bir değeri yok. Ne oldu? 4 artı 5'ten mesela bunların toplamı 9 olur. Bizim yaptığımızda böyle oldu. Ne yaptık? Artı 27 ile eksi 27'yi götürdük. İşte artı 26 ile eksi 26'yı bu şekilde artı 1 eksi 1 sıfırlanana kadar hepsini götürdük. Geriye sadece şu 4 tane sayı kaldı. Bunları da topladık ve cevabı 118 bulduk. Şimdi kuzular tam sayılarda çıkarmaya geçeceğiz. Ama minik bir mola verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet ol. Selametle kal.